Beyim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mustafa abi. Annem nasıl?
Yukarıda beyim, dinleniyor. Vallahi gelenden gidenden zor ikna ettik yukarı çıkarmaya.
Annem durmaz ki yerinde.
Selam millet.
Nesi var?
Heyheleri üstünde herhalde. Gel biz anneme bakalım.
Çok dışarıda kaldın yine hanımım. Faruk Bey kızacak bana.
Ay Nurgül ne yap et? Bir gözün kulağın yeni komşumuzda olsun. Kadının hali tavrı hoşuma gitmedi. Yeni geleni tanımamak olmaz.
Tabii hanımım. Bakarız da çalışanları buralı değilmiş. Yani dün Asiye bir yoklamış, kapıyı açan pek konuşmamış. Ama biz yine de ahbaplık kuracak birilerine bakarız tabii.
Esma Sultan. Yine yaramazlık yapmışsın. Duydum.
Ay eksik olmasınlar, gelip giden gitmiyor.
Ne anlaştık anneciğim biz seninle?
Hayata salon dedim ama.
Anneciğim bak senin dinlenmen lazım. Doktor ne söyledi hatırlamıyor musun? Aşağıdakilere söyleyeyim de yarın gelenleri de geri çevirsinler.
Onlar da olması dünyadan haberim olmayacak. Sana da aşk olsun. Gelenlerden mi duyacaktım bunu?
Neyi?
Gelin hanım okul açıyormuş. Arkadaşıyla bina tutmuşlar. Artık gelinler mi çalışıyor? Hamile halleriyle.
Ne binası?
Çok yeni bir şey aslında. Ee, söyleyecektim de fırsat bulamadım.
<laughs> Yok be anne sen yanlış anlamışsındır. Merak etme ben karımı hamile hamile çalıştırmam. İçin rahat olsun. Sen dinlenmene bak, ben her şeyi hallederim, tamam mı? Yine uğrarım sana.
İki kardeş arazi yüzünden yumruk yumruğa giriştiler yani.
Maalesef Esma Hanım. Yani beni de böyle zorla konuşturdunuz Esma Hanım ama... Yani bu halde akşam akşam sizin canınız sıkıldı.
Yok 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 yok. Benim her zaman her şeyi bilmem lazım Akif Bey. Sen doğru olanını yaptın. Teşekkür ederim.
Rica ederim Esma Hanım. Ee, ben artık müsaadenizi isteyeyim. Tekrar geçmiş olsun efendim. Dikkat edin lütfen.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Aa, bu akşam ben bir erkenciyim hayret.
Merhaba. Allah dolma.
Yeme kız, Esma'nın bir şeyler.
Onun dokunulmazlığı var.
Var. <laughs> Bak, bak ağzını düzgün ye şunu.
Hmm.
İyi akşamlar.
Merhaba.
Abim yok mu Süreyya?
Bilmem, gelir birazdan.
Annem de gelmeyecek sanırım. Yukarıda.
Hazır mezarım bayat ölüsü.
Ya bu çok güzel değil mi? Bu fırın mücveri galiba. Çok güzel, yemeniz lazım.
Ye ye.
Ay harika. Çok güzel, yemeniz lazım. Ay inanmıyorum sevgilim sana ya. Sen nasıl bir adamsın böyle?
Karımın canı çekmişti.
<laughs> Malferiyim.
Dur dur sakın yıkamadan yeme onu Süreyya bak yeme.
Bade şunu yıkasınlar.
Bak ya.
Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoş geldin.
Ee Osman Aga nasılsın?
İyi abi.
Murat nerede, inmiyor mu?
O biraz geç yemiş dışarıda.
İyi misin sen?
Anne sen niye indin aşağıya Allah aşkına?
Aa, çok canım sıkıldı yukarıda. Senin yanağına ne oldu?
Fark ettiğin için teşekkür ederim anne. Öyle basit, önemsiz bir iş kazası diyelim otogarda.
Ben buz koydum anneciğim. Krem de sürdüm. Yarına hiçbir şey kalmaz.
Ah, aferin kızım. Sağ ol canım. Sağ ol. İyi, hadi bakalım başlayalım servise.
Yarın cumartesi. Şöyle güzel büyük bir aile kahvaltısı yapalım. Hava da güzel. Yarın kış bahçesine hazırlayın kahvaltıyı, tamam mı? Şöyle bir neşemizi bulalım. Dağılsın şu kış kasveti üzerimizden.
Çok iyi düşünmüşsünüz anneciğim.
Ah. Oğlum hastayım, devireceksin beni öyle şabır şabır.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın oğlum.
Günaydın.
Günaydın. Ah.
Günaydın.
Günaydın.
Ha. Kamberimiz de geldiğine göre artık konuşalım. Bir süredir bu evdeki dengeler şaştı. Türlü sebeplerle dalgalandık. Ama artık durulma vakti. Çünkü bu ev bizim kalemiz. Kale içeriden çürürse dışarıdan gelecek saldırılara açık olmaya başlar. Sevenimiz çok. Ama bir o kadar da düşmanımız var. Onun için bu ailenin ilk yapması gereken şey birbirine kenetlenmek.
Hem de şartlar ne olursa olsun. Bakın, benim kalbim alarm verdi. Arkamda güçlü bir aile bıraktığımdan emin olmak istiyorum.
Anneciğim yapma ya.
Ah anneciğim ya.
Anne deme şöyle şeyler lütfen.
Ne oluyor?
Anne sen dur anne, yok bir şey. Anne.
Yavaş anne.
Günaydın Faruk Bey.
Günaydın. Hayırdır?
Sizi emniyete almaya geldik.
Ne? Aa, sebep?
Hakkınızda şikayet var.
Ne şikayeti ya?
Adem Sezgin'i öldürmeye teşebbüs.